Evet değerli öğrencilerim, merhabalar. Bugünkü günün sorusunun cevabını ve bu tarz soruların nasıl çözüleceğine dair önemli şeyler anlatmak istiyorum. Şimdi sorumuz şu. Bugün Perşembe ise 364 gün sonra hangi gün olur? Şimdi ilk bakışta zor gibi görünen bir soru. Yalnız burada anahtar sayımız, şifremiz 7. 7 rakamı. Şimdi neden? Günleri bir düşünelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Sonra yine ne olur? Pazartesi olur. Sonra salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve bu hep böyle devam eder. Şimdi şu pazartesiden sonra sayalım. Pazartesideyiz. Bundan saymaya devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bundan sonra da 7. Şimdi 7. günde ne oldu? Aynı gün oldu. Diyelim salıdan başladığımızı düşünelim. Salıdan itibaren başlıyorum. Salıyı saymıyorum çünkü salı başlangıç noktam. Salıdan sonra başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine ne oldu? Salı. Diyelim ki perşembeden başlayalım. Perşembedeyiz. Bundan 7 gün sonraya sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine perşembe. Şimdi buradan ne gibi sonuç çıkıyor biliyor musunuz? Günler 7 günde bir tekrar eder. Çünkü bir hafta 7 gündür. Günler 7 günde bir tekrar eder. Yani her 7 günde bir aynı gün yaşanır. Şimdi anahtar kelimemiz neden 7 ya da anahtar sayımız neden 7 anladık mı? Bunu biliyorsak artık isterse burada 364 gün değil de 3 milyon 640 bin gün sonra olsun. Fark etmez. Bulurum. Hangi gün olacağını bulurum. Şimdi bugün Perşembe. Bundan 364 gün sonrayı istiyor. Bugün Perşembe bizim başlangıç noktamız, sıfır noktamız. Buradan başlıyoruz. Burası bizim durduğumuz nokta. Şu anda bulunduğumuz nokta. Bundan 364 gün ileri sayacağım. Şimdi 364 gün ileri saymak zaman alır değil mi? Pratik düşüneceğim. Bildiğim şey ne? Bildiğim şey günler 7 günde bir tekrar eder. Şimdi bugün Perşembe ise bundan 7 gün sonra yine Perşembe olacak.
Değil mi? Bugün perşembe ise bu perşembeye 7 gün sayarsam, yani perşembenin üstüne 7 gün daha sayarsam yine perşembe olacak. Bir 7 gün daha sayarsam yine perşembe olacak. O zaman bunu 364 defa yapmak yerine uzun uzun şöyle bir şey yapacağız. Perşembeden sonra 364 gün mü geçmiş? Evet. Günler 7 günde bir mi tekrar ediyor? O zaman 364 günün içerisinde perşembeden sonra yaşanacak 364 günün içerisinde kaç tane 7 olduğunu bulurum. Şimdi 3'te 7 yok, 36'da 7 5 kere var. 5 kere 7 35. 14'te 7 2 kere, 2 kere 7 14 kaldı 0. Şimdi bunu yorumlayalım. Şu anda perşembeydi. Perşembenin üstüne 364 gün daha geçti. Bu 364 günün içerisinde toplamda 52 defa daha perşembe yaşandı. 52. perşembe yaşandı ve hiç artmadı. O zaman yine 364 gün sonra perşembe yaşanmıştır. Çünkü burada kalan önemli. Bunu bir daha yorumluyorum. 364 gün içerisinde 7 tane tam gün yaşandı perşembeden sonra. 7 tane tam gün yaşanması demek 52 defa perşembe yaşanmış demek. Perşembeden sonra saymaya başladım ya. Perşembeden sonra 364 gün içerisinde 52 defa daha perşembe günü yaşandı ve bitti. Kalan yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Yine perşembe demek. Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşılmıştır. <laughs> Şimdi bir sınıfta gibi hissettim kendimi, anlaşıldı mı diye soruyorum da. Yani şöyle bir özet geçeyim tekrardan. Perşembeden sonra 364 gün geçtiyse 364'ün içerisinde 7'yi arıyorum. 52 tane tam 7 gün geçmiş. Ve orada bitmiş. Kalan yok, artan gün yok. O zaman 52. gün yine, 52. defa yine, 52. gün değil pardon, 364. gün yine, yani şu perşembeden sonra yaşanan 364 gün sonrası yine perşembe oluyor. Bunu da kalan sıfırdan anlıyorum. Yorum yapacak olursam perşembeden sonra yaşanacak 364 günün içerisinde 52 defa yine perşembe yaşanmış. Ve 52. perşembe yaşandıktan sonra 364 günün sonuna gelmişiz. Yani günlerden yine perşembe. Şöyle bir pratik söyleyeyim. Bu tarz sorularda kaç gün sonra istiyorsa o günden sonra kaç gün sonra istiyorsa o sayıyı 7'ye bölüyorsun. Kalana bakıyorsun. Kalan 0 mı? Aynı gündür. Eğer burada kalan 1 olsaydı perşembeye 1 eklerdim. Eğer burada kalan 2 olsaydı perşembeye 2 gün eklerdim. Kalan 3 olsaydı perşembeye 3 gün eklerdim. Burada kalan 0 olduğu için perşembeye bir şey eklememe gerek yok. Yani bugün perşembe ise 364 gün sonra yine perşembe yaşanacak.
Başka bir örneğe geçelim. Bugün cuma ise 476 gün sonra hangi gün olur? Gayet basit bir soru. Anahtar sayım 7. Sihirli sayım 7. <clears throat> Şimdi bugün cumaymış değil mi? Başlangıç noktam burası. Bu cumanın üstüne kaç gün geçecekmiş? 476 gün. O zaman ben 476'yı 7'şerli grupluyorum. 4'te 7 yok. 47'de 7 6 kere var. 6 kere 7 42. 5 kaldı. 6'yı aşağı indirdim. 56'da 7 8 kere var. 8 kere 7 56. Kalan kaç? 0. O zaman bugün cumaysa, ki bugün gerçekten cuma, bundan 476 gün sonra yine cuma olacak. Neden? Kalan 0. Yorumluyorum. Bugün cuma ise bundan sonra yaşanacak olan 476 gün içerisinde 68 defa daha cuma gününü yaşayacağım. 68. cumayı yaşadıktan sonra bu 476 gün bitmiş olacak. Kalan 0 çünkü. Kalan 0 olduğunda ne yapıyordum? Bakın cumadan sonra 476 gün yaşandığında 7'şerli grupladım. Kalan 0. Kalan 0 demek cuma demek. Cuma'ya bir şey eklememe gerek yok. Şimdi günlerle alakalı şunu da çözeceğim. Çünkü bundan sonra aylarla ilgili olan ilginç sorulara geçeceğim. Şimdi soru şu. Dün günlerden salı ise şu andan 304 gün sonra hangi gün yaşanacaktır? Şimdi burada okuduğunu anlayabiliyor musun? Aslında onu ölçüyoruz. Dikkat ölçüyoruz. Şimdi ben bana verdiği bilgileri analiz ediyorum. Dün neymiş dün? Dün günlerden salıymış. Eğer dün günlerden salıysa bugün nedir? Bugün nedir? Dünün bir gün sonrası demek. Dün günlerden salıysa bugün günlerden çarşambadır. Şimdi bugün niye buluyorum biliyor musunuz? Şu andan, yani bugünden 304 gün sonra. O zaman soru şu hale geldi. Çarşambadan 304 gün sonra hangi gün yaşanır? O halde 304'ü aldım. Sihirli sayım 7. 304 sayısını 7'şerli grupluyorum. 4 kere 7 28. Kaldı 2, 4 aşağı. 24'ün içinde 7 3 kere var. 3 kere 7 21. Kaldı 3. Bakın burada kalan çok önemli. Şimdi yorum yapıyorum. Bugün çarşamba. Bugünden sonra yaşanacak olan 304 gün içerisinde tam 43 kez yine çarşamba günü yaşanmış. 43. çarşamba yaşandıktan sonra 3 gün daha geçmiş. Bakın 43. kez çarşamba yaşanmış. 43. kez çarşamba yaşandıktan sonra 3 gün daha geçmiş. Yani çarşambanın üstüne 3 ekleyeceğiz.
Karmaşık düşünmeye gerek yok. Yapacağımız şey şu. Bu tarz sorularda bu verdiği kaç gün sonra istiyorsa o sayıyı 7'ye bölüp kalanı buluyoruz. Kalan kaç? 3. Benim başlangıç noktam neydi? Çarşamba. Çarşambaya 3 gün ekleyelim. Çarşambaya 3 gün eklersek ne olur? Perşembe. Bakın çarşambayı saymıyorum. Çarşamba benim başlangıç noktam. Çarşambadan sonra 3 gün sayacağım. Çarşambadan sonra başlıyorum. Perşembe, cuma, cumartesi. O zaman bakın bir daha söyleyeyim. Çarşambanın üstüne sayıyorum. Perşembe, cuma, cumartesi. Bu sorunun cevabı cumartesidir. Ne yaptım? Soru karışıktı. Soru karışıktı. Dünü vermiş, dünün salı olduğunu vermiş ve şu andan 304 gün sonrayı istiyor. Çok basit. Dün salıysa bugün çarşamba dedim. Çarşambadan 304 gün sonra hangi gün? 304'ü 7'ye böldüm, kalanı buldum. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu kalanı başlangıç noktama ekliyorum ya, çarşambaya 3 gün ekle demek. Bunun mantığı şu. 304 günün içerisinde 43 defa çarşamba yaşanmış. 43. çarşamba yaşandıktan sonra bu çarşambaya 3 gün daha kalmış. Çarşambadan sonra 3 gün daha yaşanmış. Bu 304 günün tamamlanması için 43 defa tam çarşamba yaşanmış. 43. çarşambadan sonra 3 gün daha geçmesi gerekmiş. Çarşambaya 3 gün ekliyorum. Ama size bu karışık geliyorsa tekrar söylüyorum, bu tarz sorularda bu kaç gün sonra diyorsa o sayıyı 7'ye bölüyorum, kalanı buluyorum. Bu kalan kaç? 3. Nereden başlamıştım? Çarşambadan. Çarşambaya 3 gün ekliyorum. Cumartesi buluyorum. Şimdi aynı şey aylar için de geçerli çocuklar. Ama ben ilk önce şu günlerle ilgili bir örnek daha var. Onu da size anlatmak istiyorum. Önemli gördüğüm için. Ben şu ana kadar bu örneklerde ne yaptım? Hep ileriye gittim değil mi? Hep ileriye gittim. Şimdi geriye gitmeyi bulacağım. Aynı şey. Eğer biz bundan 7 gün sonra yine aynı günü yaşıyorsak bunun tersi de doğru. Şu anda bulunduğumuzdan 7 gün geriye gidersek de aynı güne gideriz. Nasıl yani? Şimdi bugün günlerden ne? Cuma değil mi? Bugün günlerden cuma. Peki şu anda cumadayım. Cuma'dan bir adım geri git perşembe. İkinci adım git çarşamba. Yani 2 gün gittim çarşamba. Bakın cumadan itibaren başladım. Cuma'yı saymıyorum. Cuma benim başlangıç noktam. Bir gün geri gittim perşembe. 2 gün geri gittim çarşamba. 3 gün geri gittim. Çarşambadan bir önceki gün nedir? Salı. Bir daha geri gittim pazartesi. Bir daha geri gittim pazar. Bakın kaç gün gittim cumadan geriye? 1, 2, 3, 4, 5. Daha 2 gün daha gitmem lazım. Pazardan bir gün önce cumartesi.
Ve cumartesiden bir gün önce de cuma. Bakın cumadan şuradan başlamıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 gün geri gittim. Yine cumaya geldim. Gördünüz mü? İleriye doğru ne yapıyorsam geriye de aynısını yapıyorum. Hiç fark etmiyor. Şimdi cuma günü tam 39 gün önce hastaneye gittim diyen Sena'nın hastaneye gittiği günün adı nedir diyor. Çocuklar bakın. Cuma günü şu lafı etmiş. Bakın biz cümlelerimizde başkasına ait sözü aynen yazarken tırnak kullanıyoruz değil mi? Cuma günü tırnak içerisinde yazdığım cümleye bakın. Bu Sena'nın sözü. Tam 39 gün önce hastaneye gittim demiş Sena. O zaman Sena'nın hastaneye gittiği günü bulacağım. Şimdi şu anda başlangıç noktamız ne? Cuma. Cuma'dan 39 gün geri gitmem lazım değil mi? Yine sihirli rakamımız 7. Çünkü 7 güne bir günler tekrar eder. İster ileri ister geri git. O zaman 39'u yine 7'şerli grupluyorum. 39'un içerisinde 7 5 kere var. 5 kere 7 35. Kaldı 4. Şimdi bu ne demek? Şu anda Cuma gününden bu sözü etti, şu sözü söylediği gün Cuma gününden 39 gün geriye giderken 5 defa tam Cuma yaşanmış. Sonra 4 gün daha geri gitmişim. Bakın ileri saymayacağız bu sefer. Çünkü geri gidiyoruz. İleri için yaptığımızın aynısını geri yapıyoruz. Şimdi 5 defa tam Cuma yaşanmış. Bak tekrar söylüyorum. Sena Cuma günü bu lafı etmişti. Bu sözü Cuma günü söylemiş. O sözü söylediğinde yani mesela bugün Cuma değil mi? Bugün örnek alalım. Sena bugün diyor ki bundan tam 39 gün önce hastaneye gittim diyor. O zaman hemen hesaplıyorum. 39'dan 7'şer 7'şer geri gittiğimi pratik bir şekilde yapacağım. 39'un içerisinde 7'yi buldum. 5 defa var ve 4 arttı. Bu ne demek biliyor musunuz? 39 gün geriye giderken 5 defa yine cuma yaşanmış. Daha bitmemiş, 4 gün daha geri gitmişim. O zaman şimdi bu ne? Kalanımız 4 değil mi? Ben ileriye doğru hesaplarken başlangıç günüme 4'ü ekleyecektim değil mi? Ama geri gidiyorum. O zaman ben başlangıç günüm olan yani bu sözü söylediği cuma gününden 4 gün geri gideceğim. Cuma gününden 4 gün geri gidelim. 1, 2, 3, 4. Pazartesidir. Yani ileri için yaptığımın aynısını geri için yapıyorum. İleriye doğru verdiği günü 7'ye bölüp kalanı ekliyordum ya. Kalanı ekliyordum. Mesela cumadan başladım. Bu eğer 39 gün sonra hastaneye gideceğim deseydi 39'u 7'ye bölerdim. Yine 4 kalırdı. Cuma'ya 4 gün eklerdim. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı olurdu. Ama benden geri istiyor önce. O zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Yine 39'u 7'ye bölüyorum. 4 kalıyor ya. Bu ne demek? Cuma'dan 4 gün geri git demek. Cuma'dan 4 gün bu sefer geri gidiyorum. Cuma'dan geriye doğru sayıyorum. Cuma'dayım. Geriye doğru 4 gün sayacağım. 1, 2, 3, 4. Pazartesi.
Şimdi aylar için de aynı şey geçerli dedim. Ama aylar için bu tarz sorularda yine sihirli sözcüğüm 12. Niye? Ayları bir düşünelim. Şu anda biz Ocak'tan başlayalım mesela. Kaç ay var bir yılda? 12 ay var. Bir yılda 12 ay var. Şimdi Ocak'ta olan birisini düşün. Ocak ayında bir an düşünelim. Ocak ayındayız. Ocak ayının üstüne 12 ay sayacağım. Ocağı saymıyorum. Ocak başlangıç noktam. Ocak'tan sonra Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Bakın tekrar Ocak oldu. Bu da şu anlama geliyor. Az önce günlerde 7 günde bir günler tekrar ediyordu ya. Çünkü bir hafta 7 gündür. Aylar ise bir yılda 12 ay olduğu için aylar 12 ayda bir tekrar eder. Yani her 12 ayda bir aynı ayı yaşarız. Mesela şu anda Mayıs ayındayız. Bundan 12 ay sonra yine Mayıs ayı olacak. Anlaşıldı mı? Şimdi az önce günlerle ilgili 7 rakam ile ilgili yaptığım işlemin aynısını 12 ile yapacağım aylarda. Soruda daha iyi anlayacaksınız. Mayıs ayında işe başlayan biri 27 ay sonra işten ayrıldı diyor. Bakın Mayıs ayında işe başlamış. Başladıktan 27 ay sonra işten ayrılmış. Bu kişi hangi ayda işten ayrılmıştır? Yani Mayıs'a 27 ay ekleyeceğim. 27 ay eklemek çok zor. O zaman başlangıç noktam Mayıs mı? Mayıs. Kaç ay sonra? 27 ay sonra. O zaman 27'nin içerisinde 12'yi arayacağım. Çünkü aylar 12 ayda bir tekrar eder. Yani biz Mayıs'ı yaşamışız ya, bir daha Mayıs'ı ne zaman yaşayacağız? 12 ay sonra. Bu Mayıs'tan 12 ay sonra. O zaman 27'nin içerisinde 12'yi arıyoruz. Kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 12 24. Kaldı 3 ay. Kaç ay kaldı? 3 ay kaldı. İleriye doğru gidiyordum. O zaman Mayıs'a 3 ay ekle. Mayıs'a 3 ay eklersem Mayıs'tan sonra saymaya başlıyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos. O zaman bu kişi Ağustos ayında işten ayrılmıştır. Az önce 7 rakamıyla yaptığım aynı şeyi bu sefer 12 rakamıyla yapıyorum. Çünkü günler 7 günde bir tekrar eder, aylar 12 günde bir tekrar eder. Başka bir örnekle daha anlatayım. Şimdi biz şu anda Mayıs ayındayız değil mi? Biz şu anda günümüzden, gerçek günümüzden bahsedelim. Biz Mayıs ayındayız. Ben size şunu söyleyebilirim. Bundan 486 ay sonra hangi ay yaşayacağımızı söyleyebilirim. Bakın Mayıs'tan 486 ay sonra hangi ay yaşanacağını kolaylıkla bulabilirim. Ne yapacağım? 486'yı 12'şerli gruplayacağım. 486'yı 12'şerli gruplarken 4'te 12 yok, 48'de 12 4 kere var. 48, 0, 0. 0'da 12 yok. 6'yı aşağı indirdim. Yine yok. Şimdi ne oldu? Bölüm 40, kalan 6 oldu değil mi? Bizim için önemli olan kalan. İleriye doğru gidiyordum. Başlangıç ayım Mayıs. 486 ay yaşanırken bakın tam 40 defa Mayıs'ı yaşamışım.
40. Mayıs'ı yaşadıktan sonra 6 ay daha geçmiş. Yani Mayıs'a 6 ay ekleyeceğim çocuklar. Başlangıç noktama 6 ay ekleyeceğim. Mayıs'a 6 ay eklersem Mayıs'tan sonra başlıyorum saymaya. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Umarım anlaşılmıştır. Günlerle ilgili yaptığım o 7 rakamıyla yaptığım işlemlerin aynısını bu sefer 12 ile yapıyorum. Çünkü günler 7 günde bir tekrar eder. Aylar 12 ayda bir tekrar eder. Günler için sihirli rakamımız 7, aylar için sihirli rakamımız 12. Şimdi bir soruyla videomu sonlandıracağım. Bu soruyu lütfen iyice dinleyelim. İyice izleyelim dikkatli bir şekilde. Diyor ki Mart ayında bundan tam 17 ay önce Adana'daydım diyen Ceyhun'un Adana'da bulunduğu ayın adı neydi? Yani Mart'tan 17 ay önceki ay nedir? Bak bu sefer önceye gidiyor, geri gideceğiz. Şimdi aylar için sihirli rakam, sihirli sayımız neydi? 12. Şu anda bulunduğumuz ay Mart'mış. Mart ayında şu sözü söylemiş. Mart ayında Ceyhun demiş ki bundan tam 17 ay önce Adana'daydım. Bu sorunun özeti şu. Mart'tan 17 ay önce hangi ay yaşanmıştır? O halde burada 12'nin içerisinde, 17'nin içerisinde pardon, 17 ay önceye gideceğim ya, 12'yi arıyorum. Bir kere 12 var. Yani Mart'tan 17 ay geriye giderken bir defa Mart yaşanmış ve 5 ay daha geri gitmişim. Bak çünkü önce diyor. Bir defa daha Mart yaşanmış çünkü yani 12 ay bir yıl yapar. Bir yılda bir tane Mart yaşanmış ve bu Mart yaşandıktan da 5 ay geriye gitmem gerekiyormuş. O zaman Mart'tan 5 ay geri gitmem lazım. Ayları düşünelim. Ayları düşünelim. Mart'tan bir ay geri gidersem Şubat. Bir ay daha geri gidersem Ocak. Bir ay daha geri gidersem Aralık. Bir ay daha geri gidersem Kasım. Değil mi? Bak kaç ay geri gittim? 1, 2, 3, 4. Benim 5 ay geri gitmem lazım. Kasım'dan da bir ay geri gittim. Ekim. Yani Ceyhun Adana'da bulunduğu ay, Ceyhun'un Adana'da bulunduğu ay Ekim ayıymış. Ne yaptık? İleriye doğru yaparken şu kalanı başlandığımız aya ekledik. Ama geriye doğru giderken başladığımız aydan kalan kadar geri gittik. Mart'tı bizim bu bahsettiğimiz başlangıç ayımız. Çünkü Mart'ta söylemiş. Mart'tan 17 ay geriye gideceğime göre 17'yi 12'lerle grupladım. 5 ay arttı. Bu ne demek? 17 ay geriye giderken bir defa daha Mart yaşandı. Bu Mart yaşandıktan da 5 ay daha geri gitmen gerekiyor demek. Mart'tan 5 ay geri sayıyorum. Çünkü önce diyor. Sonra deseydi Mart'a 5 ay eklerdim.
Çocuklar bu sorular gerçekten dikkat isteyen, benim çok beğendiğim tarzda sorular. Sizler de bunlarla ilgili kendi kendinize sorular üretip yapabilirsiniz. Yine de anlamadığınız bir şey olursa lütfen bana ulaşın. WhatsApp yoluyla ya da değişik yollarda. Yine bu konuda çalışmalar yapabiliriz. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.